Terbiyesiz.
Terbiyesiz ama utanmaz bebek.
Utanmaz. Babaanne ayıp.
Ay, babana ayıp kızlar söylemez babaanne.
Kızlar. Evet, kızlar söylemez. Çok ayıp.
Onu koyun demez.
Evet, çok ayıp.
Çok ayıp kızlar söylemez.
Utanmaz.
Utanmaz kızlar.
Evet. Babaannen gelince ona söyle, utanmaz. Terbiyesiz kızlar.
Onu koyun demez.
Bak. Gel.
Bak, bak.
Ayıp.
Ayıp. Kızlar söylemez.
Ne demiş terbiye?
Onu koyun demez.
Demez de babaanne ne kadar terbiyesiz. Çok ayıp.
Acıttın mı babaanne?
Evet, acıttım buralarını bir daha söylemesin diye.
Bir daha söylemişsin diye acıttı.
Çok, çok ayıp.
Çok ayıp demiş.
Terbiyesiz.
Tabii o.
Babaanne yapmış. Kızlar söylemez.
Kızım söylemez, onu koyun demez.
Başkası duysa kızacak.
Kızacak başladı.
Evet.
Yine yapacak bize.
Evet. Babaanne yine yapacak başkasının yanında söylerse.
Başının omunu koyun demez.
Evet. Çok ayıp.
Yine yapar bize.
Evet, iğne yapar. Çok ayıp. Çok ayıp.
Çok ayıp. Kızlar söylemez, onu koyun demez.
Böyle bu kadar olmaz.
Fakat.